Falafel dediğim şey şu oluyor. Bu nedir hocam?
Bu salça biber.
Ha, bu şey de vardı.
Bu da salça biber. Aslında burada böyle özel bir pizza yaptılar.
Hatay'da vardı.
Kendilerine özel pideleri var. Burada taratorumuz var ve humusumuz var. Onu böyle batıracağım içerisine, yiyeceğim. Lavaşta da humusu batırıp yiyoruz.
Beğendiniz mi?
Yes.
Beğendin.
Çok. Harika.
Evet. Günaydın dostlar.
Günaydın.
Serencim ne güzel çantam varmış ya.
Ya yeni bir artık Seren. Artık kıyafetlerimi değiştirdim.
<laughs> Ya gerçekten hani biz üç aydır doğuyu gezdik ve doğuda hep kar vardı. Ve şu an sana Serencim otostop çek. Şu an e, yirmi beş Mart ve Kapadokya'dayız. Kapadokya'dan ayrılıyoruz ve sabah bir kalktık ki gene kar var. Kar peşimizi bırakmıyor gerçekten. Kardan kaçtıkça kar bizim peşimizi bırakmıyor.
Artık yani gidiyoruz. Mersin'e de kar yağmaz herhalde.
Vallahi bilmiyorum artık. Mersin'e en son kaç yıl önce kar yağdı. Arada sırada belki yağıyordur bilmiyorum ama çok nadir yağdığından eminim. Mersin'de de kar görmeyelim artık, yeter. Mersin'e doğru gidiyoruz.
Haydi gidelim. Otostop çekelim şuradan.
Brezilyalı, Brezilyalı bir arkadaşımız, Kanadalı bir arkadaşımız ve Osmaniyeli olan Seren'le birlikte maceramız başlıyor. Bundan sonra e, Türkiye'deki seyahatlerimizi hep bu dört ekip gezeceğiz.
Ekibimize iki kişi daha katıldı.
<laughs> Otostop çektik, buraya kadar geldik. Buradan tekrar otostop çekeceğiz. Seren çek. Arkamızda da onlar.
Çekiyoruz.
Ah, oraya gitti şansımıza.
Ya bizim çantalarımız hep ağır. Niye ağır bilmiyorum. Bir şey yok oysa ki.
Çantayı istersen çıkar bence.
Yok ya, çıkarmayacağım.
E, taşıma yani. Orada da onlar bekliyor. Biz aracı durdurup onlarla beraber seyahat etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Böyle bir planımız var.
Evet arkadaşlar, sonunda bir araç durdu. Evet, ekibimizin yeni üyeleri Eder Fraga, Suri, Jacob Foley.
Suri. Suri. <laughs> Vallahi.
Foley. Selam.
Merhaba, merhaba.
Hola.
Hola.
Evet arkadaşlar, şu an Nevşehir'e doğru gidiyoruz. Şimdi indik araçtan, böyle bir on kilometre falan geldik. Şimdi de şu yol üzerinden otostop çekiyoruz.
Ya normalde şu yol Niğde'ye gidiyor. Ama araç yok abi oradan. Biz de tekrardan buradan otostop çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şurada otogar var. Şuradan da biz çekiyoruz. Eder.
Hola.
Are you good? Fine. <laughs> Okay.
Donuyor.
Evet, şimdi arabaya bindik. İnanılmaz bir soğuk var.
Donuyoruz.
Şu an otobandan araç geçmiyor abi. Otobandayız, anlamadım. Niye geçmiyor buradan araç? Tır geliyor bir tane, bakalım.
Hadi tır geliyor, çek.
Mersin'e doğru gidiyorduk ki Gülek Kalesi denilen bir yer var. Ve oraya geldik. Burada abilerimiz bizi bıraktı. Şu an gittiler. Diyarbakırlılardı. Bize böyle, aynen onlara selam olsun.
Onlara selam olsun buradan. Teşekkür ederiz.
Bize yemek falan böyle aldılar.
Aldılar.
Şimdi buraya kadar da bıraktılar. Bayağı da yol üzeri bir yer değil aslında.
Böyle yukarı doğru altı yedi kilometre çıktık. Şimdi bir kilometre daha yürüyeceğiz.
Bence biz sıçtık.
Merhaba arkadaşlar.
Ekibin yeni üyesi Eder Fraga.
Say hi.
Merhaba kankiler.
<laughs> Ay.
Fraga.
Köpek var. Abla var.
Köpek niye ağlıyor? Köpek var, abla var, Eder var, Yakup var.
Kar var.
Bir fotoğraf, bir manzara uğruna gidiyoruz bakalım. Geri nasıl döneceğiz onu da bilmiyorum. Çok ağır ya, on yedi kilo çanta. on yedide Seren'de otuz dört.
Yanlış gelmişiz. O yüzden yukarı doğru çıkıyoruz. Benim çantayı Eder aldı. Çantasının içi bomboş, yemin ediyorum. Ne rahat ya.
Ben mi?
Şok Eder'i. Düşer miyiz?
Şu ona bas ha, ona bas. Sıkı tutun bak, şeylere dikkat et. Bak çıktı Eder, hadi. Tırmanıyoruz.
İbo yazık oldu sana.
Niye?
Yardım edeyim sana.
Yo, sıkıntı yok bende. Doğa mükemmel. Kale burada değilmiş. Boşa yürüdük. Abi kale öteki tarafta kaldı ya. Şurada herhalde, şunun arkasında. Yukarı doğru çıkacağız herhalde. Şura mı?
So we'll go back that way, I guess.
İyi, tamam. Seren. Su içelim, su.
Hı?
Su var mı onda? Vardı.
Su var here.
Tamam.
İyi misin? Ha? Zor mu? Yok. No problem.
Dinlenme. Dinlenme. Ah. Ah.
Sport, sport, sport.
Ah.
Su iç.
Meksika daha var.
Fazla oksijen insanı kötü yapıyor.
Aynen, ciğerlerim var ya, ciğerlerime dokundu var ya. Oksijen. Bırakan abi hani sağ taraftan dedik. Solda gözüküyordu. Konum öyle gösterdiği için meğersem sol taraftaymış. O yüzden yanlış yola geldiğimiz için bu patika yoldan yürümek zorunda kaldık. Ama güzel, eğlenceli oldu yani. Trekking oldu bize de. Ama bayağı bir güzel yani. O kadar çok fazla yürüdük ki çantaları şöyle bir şeyin arkasına sakladık. Çünkü çantalarla devam edemiyorduk artık. <laughs> Bayağı bir yorucuydu yani ve Eder düştü falan böyle. <laughs> Ondan sonra çantayla dağda yürürken en son bıraktık.
Değdi.
Geldiğimize gerçekten değdi yani. Şuna bakar mısınız ya?
Mükemmel ya. İnanılmaz. Arabalar bile yani minnacık gözüküyor. O kadar yüksekteyiz.
Fraga, Jacob, ses ver.
Mükemmel. <laughs> Çok iyi. Şuradan şöyle manzaraya karşı fotoğraf çekineceğiz ama inşallah bakalım. Ölmeyiz.
Sen kamerayı.
Günaydın Seren.
Günaydın demeden önce bir tipime bakmak istiyorum lütfen.
Seren kayık işte yani sabah daha yarım saat önce kalktı. Evet arkadaşlar, bugün saat tam olarak yedi ellide kalkmış bulunmaktayız.
Ne yedi ellisi? Ben daha erken, yedi buçukta kalk.
yedi buçukta kalktık evet.
Evet, poğaça yiyeceğiz bugün.
<laughs>
Deniz kenarındayız. Dün e, dün Brezilyalı arkadaşlara, Suriyeli arkadaşlara elli T L para verdi falafel yesin diye.
Ama güzel değil mi deniz? <laughs>
Arkadaşlar şimdi böyle Mersin'de falafel çok ünlüymüş. Bunu da Suriyeliler yapıyormuş. Biz de şimdi falafelin tadına bakacağız. Bunu da bize tabii ki de Eder Fraga söyledi. Ekibimizin yeni üyesi.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm.
Suriye yemek var.
Böyle bir yer. Evet, şimdi içeriye girdik. Hemen size falafelin ne olduğunu göstermek istiyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kendisi Türkçe biliyor.
Aynen, burada abimiz Türkçe biliyor.
Merhabalar.
Falafel dediğim şey şu oluyor. Birazdan zaten tadına bakacağız.
Evet.
Burada bu nedir hocam?
Bu salça biber.
Ha, bu şeyde vardı.
Bu da salça biber. Aslında bu lezzetler birazcık Hatay'a yakın lezzetler bence.
Hatay'da vardı. Evet.
Çünkü Hatay'da da vardı.
Hatay'da da vardı.
Aynı şekilde Hatay'da da mesela humus meşhur. Tadına bakacağız. Bakalım başka nasıl lezzetler var. Hemen masamıza gideceğiz. Şöyle etrafı gösterelim. Biz falafel, humus, bir de böyle onlara özgü bir pizza varmış. Onu merak ediyoruz. Evet, şimdi burada masamız hazır. Burada böyle özel bir pizza yaptılar. Dört mevsim diye de geçiyormuş ismi. Aslında böyle Arapça daha çok. Daha sonra kendilerine özel pideleri var. Şimdi burada falafelimiz var. Nohuttan yapılıyor. İçerisinde susam var. Burada taratorumuz var ve humusumuz var. Bunu böyle batıracağım içerisine, yiyeceğim.
Batır ve ye.
Batır be, batır ye.
Hı.
Bu yapabilir.
Evet, şimdi taratorun içerisine. Hmm.
Siz de.
Gerçekten güzel.
Siz de. Siz de yiyin. Haydi.
Bismillah.
Bismillah. <laughs> Humus değil, şuna batıracaksın.
Bismillah arkadaşlar.
<laughs>
Hmm.
Beğendiniz mi?
Yes.
Beğendin.
Çok.
Harika.
Ben pizzayı merak ediyorum. Lavaşımız da var burada, unutmayalım.
Lavaşta da humusu batırıp yiyoruz.
Evet.
Pizza buraya özgü. Şöyle göstereyim. Bizimkinden birazcık farklı. Hamuru da daha ince. Güzel bir pizza. Ben çok beğendim. Biz şimdi Suriye lezzetlerini afiyetle yiyoruz. Beğendin mi Suriye yemeklerini?
Efendim. Çok.
Jacob Valey. Valey, beğendin mi yemekleri?
It's very tasty and it's very nice, very nice.
Beautiful.
Beautiful, very tasty.
İbrahim.
İbo.
Çok güzel.
Evet, şu anda böyle güzel bir yere geldik.
Nereye geldik?
Burası nedir Eder Fraga?
Kız Kalesi.
Kız Kalesi.
Evet, Kız Kalesi'ne geldik. Yine güzel bir yolculuktu. Böyle güzel bir manzaramız var. Çaklıklarımızı yedik. Yani Meksika'ya şey alıştırma yapıyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Çaklıklarımızı yedik. Kız Kalesi'ne erkekler de girebiliyor bu arada.
Kimse yok bak.
<laughs> Kimse yok.
Kanka beğendin mi?
Çok harika.
Harika.
Kız Kalesi ama no woman değil mi?
Kalesi yok. I mean, ka- kale var ama kız yok. Sadece abla.
<laughs> Sadece abla var.
<laughs> Mersin'den yaklaşık kaç kilometreydi?
Bir, bir saat falan uzaklıkta burası.
Ya belki bir saat bile sürmez ama güzel. Alanya yolu üzerinde. Sizler de burayı ziyaret edebilirsiniz belki.
Evet. Yazımızı da yazdık. Serencim, ne düşünüyorsun bu yazı hakkında?
Eminim Meksika'da Türkiye'm canım memleketim yazacaksın yerlere.
<laughs> Meksiko?
İnanıyorum.
İnşallah arkadaşlar.
Ne zaman hani bilet almıyorsun?
Allah bilir.
Abi bize bilet aldırdı. Kendisi bilet almıyor. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Eder Fraga biletini alsın.
Raga!
Bu akşam.
Biletini al.
Bu akşam. Hadi bakalım.
Bir de biz burada kaleye karşı manzaramızda çekiliyoruz. <laughs>
Tek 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 fotoğraf çekilmeli.
Ama sen benim dediğimi duydun mu? Kaleye karşı manzaramızda çekiliyoruz.
<laughs> Aynen.
Manzaraya karşı fotoğraf çekiliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Kız Kale, abla var, İbo var, Jacob var, herkes var, Suriye var.
<laughs>
Çok güzel gün.
Çok güzel. Kaleyi gezdik, çok acıktık. Şu an Mersin'deyiz. Tabii ki de tantuni yemeden gitmeyecektik.
Ve burada asıl tantuniye geldik. Burada birazdan içeriye bakacağız. Bakalım tantuniler nasıl?
Evet, hadi girelim içeriye. Yoldan geldik tantuni yiyebilmek için diyebilirim.
Aynen. Mersin deyince akla gelen ilk şey tabii ki de tantuni.
Hoş geldiniz. Evet, tantuni.
Ne katıyorsunuz içine, su mu?
Hocam evet, bu su, bu da normal pamuk yağı, domates ve soğan, evet.
Pamuk yağı su. Hmm.
Ee, maydanozla harmanlıyoruz bu şekil.
Oh.
Baharat, toz biber, pul biber isteğe göre acılı ve acısız yapıyoruz.
Asıl özelliği şey değil mi, bu ekmeği böyle yağ batırıyoruz.
Tabii evet,
Evet.
Çok güzel oluyor gerçekten.
içindeki aynen yağlı, evet.
Yani şu şekilde bile yenir aslında.
Hı hı.
Şu ekmeğin güzelliğine bakar mısınız? Ekmeğe bir bak. Gerçekten.
Aa, şimdi içine maydanoz, soğan, domates.
Evet.
Pat küt girdik içeriye hemen böyle ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Direkt size göstermek istedik. Bak mis gibi.
Şuna bak. Bak. Bak.
Ben de en çok yağlı seviyorum zaten tantuniyi. Allah Allah. Ustam şovunu da yaptı. Çok da güzel. Evet, şimdi tantunimizin yanında böyle hemen salatalarımız, turşumuz, biberimiz, domatesimiz hepsi harika gözüküyor. Şimdi tadına bakıyoruz. Benim yoğurtlu, ben böyle istedim. Çok da güzel.
Ben de böyle.
Oh. Hadi hemen tadına bakalım.
Tarafını seç. Tantuni limonsuz yenmiyor. Efsane. Gerçekten efsane. Sen nasıl buldun ya? Çok güzel değil mi?
Harika.
Bu arada Asil Tantuni'ye teşekkür ediyoruz. Siz de buradan yiyebilirsiniz.
Asil tantuni. Teşekkürler. Emeğinize sağlık. Harika olmuş.
Yani burada Asil Tantuni gördünüz. Bir Kanadalı, bir Brezilyalı arkadaşımız da ilk defa tantuni yiyecek.
Tantuni tattırdık.
Limon, limon, limon sık. Kanadalı. Limon, aynen. Aynen.
Son olarak Hmm.
Hop. Gerçekten var ya on beş saniyede falan yedim. <laughs> Seren.
Ben yiyorum hala. Benim yoğurt.
Güzel miydi?
Oh, Chakarika, my God, Chakarika, so good.
Haviz.
Yerken hatırlat.
Evet, gene biz yolculuğa çıkmış bulunmaktayız. Günaydın.
Evet, günaydın.
Kemal abi bizi misafir etti. Teşekkürler beyefendi. E,
Rica ederim.
Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
kendisi böyle deniz manzaralı bir evi vardı. Mükemmeldi valla. Evet Eder'cim. Nasılsın?
İyiyim, çok, çok, çok şükür. Abi var, beyefendim var, abla var.
<laughs>
Her şey var.
Ben
Sorun yok.
Jacob yok mu?
mutlu.
Jacob var.
I am Suriyeli.
<laughs>
Günaydın arkadaşlar.
Aynen, biz şimdi Alanya'ya doğru gidiyoruz.
Yok. Love, peace.
Jacob sen ana için sanıyor.
Maske, maske.
Seviyor musun?
Gerek var.